Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Galatasaray lisanslı, gözüküyor mu bak, çok parlıyor. Lisans şeyi var burada. Bluetooth hoparlör. Galatasaray lisanslı Bluetooth hoparlör açıyorum. Açılışı yapıyoruz. Ben bunu şimdi telefona bağladım şurada. Bu arada micro U S B şöyle göstereyim. dört yıldızken çıkartmışlar. Böyle Bluetooth hoparlör, şurada tuşları var. Bağlı olduğu için şu ışık yanıyor. Açma kapama tuşu ilk başta. Sonra ses kısma tuşu, sonra arama, yanıtlama, şarkı durdurma. Burada da ses arttırma tuşu, şarkıyı değiştirme, ileri geri yapma tuşları. Bunun içinden başka şöyle açalım. Kutuyu detaylı göstereyim. Standı çıkıyor. Şöyle. Şunu sabit böyle dursun diye şöyle. Elimle göstereyim şöyle. Sonra burada da kablosu var, micro U S B ve kalın da uzun kablolar. Bunun ses testini yapayım. Telefona bağlı. Şimdi açayım. Ben şurada, bu arada burada özellikleri yazıyor. Bakabilirsiniz. Şimdi son ses açıyorum arkadaşlar. Sesini yükseltiyorum. Gece üç olduğu için. Ona göre bakın.
All emotion, staring down the barrel, waiting for the final.
Sesini kıstım biraz böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like, abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.